AVT, akustik dalga tedavisi selülit için yeni bir yaklaşım getirmektedir. AVT'de selülitin başlıca iki nedeni olan fibroz septa ve yağların alt dermis içinde oluşturduğu çıkıntılar üzerinde etki gösteren şok dalgaları kullanılmaktadır. AVT tedavisi ile üretilen şok dalgaları deriden ve yağlardan geçerek fibroz septa üzerinde etkide bulunmaktadır. Bu şok dalgası septayı kolajenden ayırarak deriyi serbest bırakmakta ve bu sayede de daha düzgün bir yüzey sağlamaktadır. AVT aynı zamanda dermisin kalınlaşmasına ve yağ tümseklerinin azalmasına da yardımcı olmakta. Ultrason görüntüleri tedaviden sonra cildin yeni kolajen oluşumu ile kalınlaştığını doğrulamaktadır. Radyal başlıkta AVT şok dalgasının üretilmesi için cihazın içindeki bir hava bölmesinin iç kısmına yerleştirilmiş olan bir paletten faydalanılmaktadır. Bu palet tarafından kısa süreli ve güçlü bir vibratör hissi veren şok dalgaları üretilmekte. Bu şok dalgası septayı ikiye ayırmakta ve dermal kolajeni artırmaktadır. Radyal başlık aynı zamanda acının kontrol edilmesinde de kullanılmaktadır. Bu başlık sinir hücrelerini uyarmakta ve tedavi bölgesindeki kan akışını artırmaktadır. Sonuç olarak tedavinin daha rahat yapılmasını mümkün kılmakta. Ayrıca bu radyal başlık egzersize gerek kalmaksızın yüksek frekanslarda kas tonusunu da artırmaktadır. AVT tedavisini oluşturan bir elektrik mıknatıstan faydalanılmaktadır. Bu çok kısa süreli ve yüksek enerjili bir şok dalgası meydana getirmekte. Bu yüksek enerjili şok dalgasının hastaya çok kısa bir süre ile uygulanması nedeniyle terapi hemen hemen ağrısızdır. Bu yüzden enerji ile fibroz septalar birbirinden ayrılmakta. Ayrıca alt dermis içinde kolajen de uyarılmakta, böylece yağ tümseklikleri azaltılmaktadır. Enerjinin bu şekilde dağıtılması ile yağ hücreleri sahip oldukları içeriğin bir kısmının erimesi nedeniyle incelmektedir. Bilim şu anda yağların hücreler içinde depolanmasından önce vücut tarafından yakılmasına yardımcı olacak yeni yollar geliştirmektedir. AVT uygulamaları kişiye özel olarak uygulanmakta. Ortalama seans aralıkları haftada 2 kez olmak üzere kişiye özel olarak belirlemekteyiz.